What? What the hell? Old white rabbit.
Hazreti Kutsal Başkumandanımız Başbuğ yedi Cihan'ın kurucusu İmparator İmam Mareşal Halife Bin Süvari Samuray Kung Fu Üstadı Bordo Bereli Başimam Öğretmen FETÖ'cülerin düşmanı kandırılanların dostu Güney'in kudreti Kuzey'in tek sahibi Kral E E E E E E E L Muzaffer Tomas Hazretleri.
Burnum kaşındı. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en güçlü çocuğu Batuhan Tecimen'le birlikteyiz. Bugün Batuhan'la birlikte antrenman yapacağız. Antrenman öncesi birkaç şey aldırdı. Kesinlikle söylemiyor bu şeyleri neden aldırdığını. Bunlardan biri meyve suyu. Büyük ihtimal Kapi sponsoru. Şimdi Türkiye'nin en güçlü çocuğuyla bugün antrenman yapacağız.
En güçlü değil, en güçlü diğer çocuğu.
Batu, çok mutlu gördüm seni.
Aa, ölecektim o. Burnuma geldi. Evet, alışkın olduğumuz şeyler değil.
Evet. Ama güzel bir ritüel. Devam ettirmeni dilerim yani.
Evet, etkileyici. Kurallara riayet ediyoruz.
Şimdi Batuhan hayatında bu tarz ağza atmalı şeyler denemediği için büyük ihtimal yine bir kusma tehlikesi geçirecek.
Oğlum hala içinde var, hepsini atamadım.
Yapmayın.
Bu tarz şeyleri ağza atmak dünyanın en iyi deneyimi. Bunu dinlemeyin.
Ya ben yabancı değilim ya. Ah, ah, öyle vurma, öyle vurma ne olursun.
Sek erkek.
iki yüz elli geliyor. Tomas Bey yüz elli kiloyu kaldırıyor. Babaanneme geldi.
Bas! Şampiyon be.
Çek, çek be. Anneanneme geldi.
Helal. Helal be. Ad Bugün tamamen Batuhan'ın programını yapıyoruz. Tecimen metot. Kimseye vermiyor. Sadece bu video için bizle paylaştı. Şimdi e, antrenmana devam ediyoruz. Arada bir meyve suyu tabii. Buradan Cenk Koçak'a N X'ine selam, yani Tuna'ya. Bize bir slipper gönder kanka, artık yeter.
Beni bacağımdan tanıyabilecek mi acaba? Tanıyamaz ama.
Tuna bize ne zaman slipper göndereceksin? Bu adama göndereceğim demişsin, göndermemişsin.
Kardeşim Worlds'e gideceğim ama slippersız olduğum için gitmiyorum bu sene. Seneye artık.
Helal be. <laughs> Titreş.
Atlet olun, boş adam olmayın.
Evet, şimdi Batuhan'ın e, büyük sırrını artık peşinden giderek öğrendim. Antrenmanı bitirdik. Burada dürüm yiyor arkadaşlar. Şimdi
Kanka bu ara iki kilo var ha. Ciddiyim ama. Çok
en güçlü çocuk olmanı buna mı borçlusun?
sırrı bu aynen. Antrenman sonunda her gün.
Her gün.
Bulk'tayız. Hedef yetmiş beş kilo body weight. Hedef obez olmak.
Evet arkadaşlar, şimdi tam bir öğütücü olduğum için yine Batu'dan önce bitirdim. Batu <laughs> şu an hazmetmeye çalışıyor.
Yemek yemek çok zor bir şey. Antrenmandan daha zor.
Yemek yemek dünyanın en güzel şeyi. İnanmayın arkadaşlar buna.
Mesela şimdi büyük ihtimal bitiremeyecek. Onu da ben yiyeceğim.
Aynen.
<laughs> Batu bitirmeyeceğim mi kanka onu?
Pes ediyorum. Oğlum altmış kilo adamım, ne yapayım?
Eyvallah kardeşim.
Çok büyüktü ya. Normalde yerim de. Az önce protein shake içtim, midem dolu.
Evet, yine bahane bahane kardeşim. Evet, antrenman ve yemeği bitirdik. Batu ne düşünüyorsun? Tecimen metodu ben ilk deneyen kişilerden biriyim arkadaşlar. Bu arkadaş ileride I P F'te şampiyon olursa ee, bu video prim için, prim amaçlı olmuş olacak.
Evet.
Böyle bir düşüncem var. O yüzden dedim ki Batu'ya gel beraber video çekelim. Ee, I P F şampiyon, şampiyonluğunu bekliyoruz. Çünkü video daha fazla izlenir o zaman. Öyle bir planımız var.
Belki beş sene sonra falan olur. <laughs>
Aynen beş sene sonra. İnşallah kanal da büyür o zaman da.
Hocam antrenman nasıldı sizce?
Antrenman güzeldi. Şu an sırtımı hissetmiyorum. <laughs> Sırtım benden ayrı duruyor.
Valla deadlift zordu ya. Zaten orada çok tükendik ya.
Ha, iyiydi ama.
Aynen aynen.
Güzeldi.
Ben bu kanalın şerefine iki yüz single attım. Normalde yoktu ama <laughs>
Adams. Adams. Evet şimdi görüş.
bu şekilde. Yemeği de yedik.
Aynen. Şimdi ayrılacağız.
İyiydi. Aynen.
Görüşmek üzere.
Güzeldi.
Aklımda bir plan var. Onu videonun sonunda görürsünüz belki. Görüşmek üzere.
İnşallah. <laughs>
Evet arkadaşlar, az önce bahsettiğim e, sürpriz buydu. Batu'nun kupasını çalıp kendimi Türkiye'nin en güçlü diğer çocuğu ilan ediyorum bundan sonra. E, yarışmalar için bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iyi ki bir kupasını çaldık. Beni durmadan arıyor. Benim peşimi bırak Batuhan. E, kupayı belki veririm, belki vermem. Şu andan itibaren en güçlü çocuk benim. Abi bu sefer ben unuttum. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Durduralım.